Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Abdullah Samet Başoğlu. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda, bugünkü videomda sizlerle kendi mesleğim üzerine konuşacağım arkadaşlar. Kendi mesleğimin zorluklarından bahsedeceğim. Arkadaşlar, kendi mesleğimi sizlere öncelikle söyleyerek başlayayım. Evet arkadaşlar, benim mesleğim muhasebe. Ben işletme mezunuyum. dört yıllık işletme mezunuyum ve muhasebe mesleğini yapmaktayım arkadaşlar. Evet, muhasebe okuyacak arkadaşlara veya muhasebecilik yapmayı düşünen arkadaşlara önerilerim neler olacak arkadaşlar? Evet arkadaşlar, muhasebe okuyacak arkadaşlar, muhasebe işi yapmayı düşünenler muhasebecilerin yanında işe gireceklerse e, muhasebeden anlamış anlamış olmalarına gerek yok. Hani şunu diyebilirler, bir muhasebecinin yanına gireceğiniz zaman abi ben bu işi yapmak istiyorum veya abla ben bu işi yapmak istiyorum, bu işin üzerine gitmek istiyorum, bana bu işi öğretir misin dediğiniz zaman, hani maaş önemli değil, ben bu işi yeter ki öğreneyim dediğiniz zaman sizi yanınıza alabilirler. Ama arkadaşlar, muhasebe işi öyle dışarıdan göründüğü kadar kolay bir meslek değildir. Muhasebe işi arkadaşlar, muhasebe işinde bedenen yorulmuyorsunuz ama zihnen, beynen yoruluyorsunuz arkadaşlar. Muhasebe işinde müşterilerle uğraşmak gerçekten zordur. Müşterilerin isteklerini yerine getirmek zordur. Müşteriler sizden anında yapılmasını ister ama siz müşterilerden alacağınızı almaya geldiğiniz zaman sizi oyaladıkça oyalarlar arkadaşlar. Evet, muhasebe işi dediğim gibi dışarıdan göründüğü kadar kolay bir iş değildir. Tamam, getirisi çoktur, e, kazancı boldur, e, çok fazla kazanç sağlayabilirsiniz ama e, kolay bir meslek değildir. Hani şunu diyebilirsiniz, oturduğun yerden iş yapıyorsun. Bilgisayar üzerinden oturduğun yerden iş yapıyorsun. Böyle bu sizin düşündüğünüz gibi değil arkadaşlar. Muhasebe işi dikkat işidir. Muhasebe işi dikkat gerektiren bir iştir. E, bilgisayara girerken, faturaları bilgisayara girerken bir sıfır fazladan attığınızda veya bir sıfır eksik attığınızda çok büyük sıkıntılar, çok büyük sorunlar ortaya çıkabilir arkadaşlar. O yüzden zihninizin zihninizde hiçbir şey takmamanız gerekiyor. Zihninizi sadece o işe vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Kafanızda hiçbir dert, hiçbir sorun olmaması gerekiyor ki e, hata yapmadan o işi yapabilirsiniz. Bir de müşterileriniz size faturalarınızı son günlerde getirdiğinde, son hatta son günde getirenler var. Nereden biliyorsun diyeceksiniz. Çünkü arkadaşlar ben iki sene muhasebecide çalıştım. İki sene muhasebecide çalıştım çünkü e, evrakları bir kere müşteriler düzenli bir şekilde getirmiyor. Geldikten sonra sen onları sıraya koyup düzenlemelisin.
Yani tarih sırasına göre dizmelisin. İşe yarayanlar, işe yaramayanlar olarak da ayırmalısın ki ondan sonra onu bilgisayara girmelisin. Yani bunu girmek, bunları ayarlamak, daha sonra son gün, hatta belki son saatlere denk getirenler oluyor. Onu gireceğim derken hızlı hızlı acele etmeniz gerekiyor. Çünkü zaman azalıyor, zaman daralıyor, süre kısıtlılığınız oluyor. Onlara girerken bayağı zorlanabiliyorsunuz ve o arada girerken eksik veya fazla girmemeniz gerekiyor. Yani bir sıfır eksik veya bir sıfır fazla atmamanız gerekiyor arkadaşlar. Ve arada fatura atlamamanız gerekiyor arkadaşlar. O acelecilikle, o hızla yaparken dediğim gibi eksik veya fazla girmeyeceksin veya faturaları atlamayacaksın arkadaşlar. O yüzden dikkat gerektiren bir meslek olduğunu söyleyeyim. Muhasebe işi, muhasebe bürosu açmayı düşünenler mutlaka dört yıllık mezun olması gerekiyor. Önceden iki yıl mezunlar da e, muhasebe bürosu açabiliyordu. Yani iki yıl mezunlara da muhasebe bürosu açma hakkı tanınıyordu. Şartları tabii ki tamamladıktan sonra. Ama şimdi iki yıl e, muhasebe mezunları iş yeri açamıyorlar. İş yeri açma hakkı onların elinden kaldırıldı. Artık dört yıl mecbur mezun olmanız gerekiyor. Nelerden? İktisat, e, maliye, işletme bölümlerini bitirenler açabiliyor. Muhasebe bölümünün dört yıllık bölümü yok arkadaşlar. Şu anda açıldı mı? Hani şu anda dört yıllık muhasebe bölümü açıldı mı onu bilmiyorum ama e, muhasebe bölümü iki yıllık bir bölüm arkadaşlar. İşletme yönetimi de iki yıllık bir bölüm arkadaşlar. İşletme yönetimi ve muhasebe mezunları iki yıl daha dışarıdan işletme okuyup dört yıl tamamladıkları takdirde anca muhasebe bürosu açabiliyorlar. İşletme yönetimi ve muhasebe bölümünü bitirdikleri takdirde e, iş yeri açamıyorlar arkadaşlar. Önceden açabiliyorlardı. Bu hak ellerinden kaldırıldı. Şimdi iş yeri açmak o kadar kolay değil arkadaşlar. Şu anda zorlaştı ve ben ilerleyen zamanlarda gün geçtikçe daha da zorlaşabileceğini düşünüyor, tahmin ediyorum. Bu benim kendi düşüncem arkadaşlar. Önceden staj yapıyordunuz. iki sene staj yapıyordunuz. iki sene stajı bitirdikten sonra staj yaptığınız yer size geçer onayını veriyordu. Daha sonra paranızı yatırıp e, sınava giriyordunuz. O sınavı da geçerseniz iş yeri açma hakkına sahip oluyordunuz. İş yerinizi açabilecek belgenizi elinize alabiliyordunuz, alabiliyordunuz arkadaşlar. Ama şu anda iki yıl okuyorsun. Üzerine hatta iki yıl daha okuyorsun. dört yıla tamamlıyorsun veya dört yıl okulu bitiriyorsun. Yani okulunu bitirdikten sonra arkadaşlar staj yapmak yok artık. Var ama şöyle arkadaşlar. Yani yok derken direkt staja gidemiyorsun. Bankaya paranı yatırıyorsun. E, bankana para, bankaya paranı yatırdıktan sonra staja girme sınavı kazanıyorsun. Gidiyor, sınava, yani o parayı verdikten sonra e, staja girme sınavına hak kazanıyorsun. Gidiyorsun, staja girme sınavına giriyorsun. Oradan geçerli not alırsan öyle staja giriyorsun. Önceden staja girme sınavı yoktu. Şu anda staja girme sınavı diye bir olay getirildi arkadaşlar. Siz bu staja girme sınavına girmeden E, girmeden ve bu sınavı geçmeden staja giremiyorsunuz. Başlangıcı yapamıyorsunuz arkadaşlar. Staja girme sınavını kazandıktan sonra staj yapıp iki yıl o stajı geçtikten sonra yine bir sınava giriyorsunuz. Yine bir bankaya para yatırıyorsunuz ve sınava giriyorsunuz. Onu da geçerseniz iş yeri açma belgesi elinize alma hakkınız var. Yine muhasebe işi yapacaklar devlete de girebilirler arkadaşlar. Devlet kamu kurum ve kuruluşlarının muhasebe departmanlarına girebilirler. Veya mesela vergi dairesinin, mesela sigortanın, mesela diyanet işlerinin, mesela aile sosyal politikaların gibi devlet kamu kurum ve kuruluşlarının muhasebe departmanlarına, muhasebe bölümlerine işe girme hakkına sahip. Bu, bu da K P S S'den, K P S S sınavına girip K P S S'den geçerli notu aldığınız takdirde arkadaşlar. Tabii ki bu biraz zor. E, K P S S'den işletme mezunları, muhasebe mezunları, yani muhasebe ile ilgili alanlarda girecek olanlar için atama sayısı çok az. Az arkadaşlar. O yüzden çok yüksek puanlar almanız, almanız gerekiyor. Çok yüksek puanlar almadığınız takdirde de atanma şansınız düşük. Yine muhasebe mezunları e, ön muhasebe işi de yapabilir arkadaşlar. Ön muhasebede ticaretle uğraşan kişilere firmalarında, işlerinde ön muhasebe işi yapıp muhasebeciyle e, firmanın muhasebeciyle arasındaki işleri düzenleyen kişidir. Yani faturaları düzenler, toplar, iş, e, ne kadar mal kalıp kalmadığını takip eder. Yani mal takibi yapar. İş, işçilerinin izne, işçilerinde izne çıkanlar olursa onları takip eder. Yeni giren işçilerin yeni giriş evraklarıyla ilgilenir. E, yatırılacak faturaları gider yatırır. Yatırılacak faturaları takip eder. E, müşterilerden, yani toptancılardan gelecek evrakları takibini yapar arkadaşlar. Alacakları, yani müşterilerinden alacakları veya toptancıya alacakları ve verecekleri düzenler. Bunları takip eden kişi ön muhasebecidir. Bunların e, takibini yaptıktan sonra bunların bilgisini de muhasebeciye aktarmakla yükümlüdür. Aktarmakla sorumludur ön muhasebeci. Ön muhasebe işi muhasebe işine göre biraz daha kolaydır. Neden? Ön muhasebeci sadece o çalıştığı firmanın işlerini yönetir. Muhasebeci ise tuttuğu müşterilerin defterleriyle sorumludur. Yani ön muhasebeci bir kişiyle bir kişiden sorumluyken muhasebeci daha fazla kişiden sorumludur. Yani yüz iki yüz kişi hatta daha fazla kişiden sorumlu oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine e, muhasebe işi yapanlar arkadaşlar, muhasebe, muhasebe işi yapanlar büyük firma fabrikalarda veya büyük şirketlerde işe girebilir. Yani fabrika ve şirketlerde işe girebilir arkadaşlar. Hem fabrikalarda hem şirketlerde işe girebiliyorsunuz. Hem kendiniz iş yeri açabiliyorsunuz, hem de devlete atanabilme şansınız var. Kendi iş yeri açma konusunda da üç farklı şekil vardır. bir. İş yeri açma belgesini almışsınızdır, kendiniz açarsınız. iki. Bir kişinin belgesini, iş yeri açma belgesini kiralamışsınızdır. Onun belgesi adı altında iş yapabilirsiniz.
Üç. Bir iş yeri belgesi olan arkadaşlarınızla ortak iş yeri açarak muhasebe işi yapabilme şansınız oluyor arkadaşlar. Yani muhasebe işi bir de şöyle, muhasebe bürosu açmakla yetmiyor. Hani açtınız, e, düzenlediniz, kurdunuz, muhasebe büronuzu açtınız. Ama müşteri bulmakta zorlanırsınız. Hele hele küçük şehirlerde müşteri bulmakta daha da zorlanabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü kolay kolay e, kolay kolay kimse muhasebecisini değiştirmek istemez. Bu sadece yani muhasebeci ve avukatlarla ilgili bir büyük sorun oluyor. Çünkü kimse kolay kolay hem muhasebecisini hem avukatını değiştirmek istemez arkadaşlar. O yüzden sizin müşteri bulmanız zorlaşabilir. Öncelikle müşteri bulurken tanıdıklarınız varsa onların çevresi, onlara gidiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü tanıdıklar, eş dost, akraba, apartmandakiler, komşularınız, arkadaşlarınıza yönelmek durumunda kalıyorsunuz. Muhasebeci ne veriyorsa üç beş aşağı düşüğünü, düşüğüyle siz onları elde tutmaya çalışıyorsunuz ki müşteriniz olsun ve müşterileriniz ilerleyebilsin arkadaşlar. Yani şu anda e, görünürde muhasebe işi yapmak o kadar kolay değil. Müşteri bulmak zor, iş yeri açmak zor, devlete atanabilmek zor, firmalara işe girebilmek zor. Çünkü firmalar da hani fabrikalar veya şirketler yani muhasebeci ararken de arkadaşlar, muhasebeci veya ön muhasebeci ararken öyle şartlar sunuyor ki sanarsınız Sabancı'ya işe giriyorsunuz. Sanarsınız Sabancı'da işe başlayacaksınız. O derecede şartlar arıyorlar senden arkadaşlar. O yüzden muhasebe işi yapmak zorlaştı diyorum arkadaşlar. Bugün sizlere muhasebe işinin zorluklarından bahsettim. Muhasebe okumayı düşünenler veya muhasebe işi yapmayı düşünenler varsa bu videoyu izlesinler. Ona göre bir karar alsınlar arkadaşlar diyorum. Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bana destek için kanalıma abone olup video videolarımı sonuna kadar izleyip beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atıp yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Güle güle. Bay bay. Görüşürüz.